Burada olduğum için gerçekten canım çok sıkılıyor ama yapacak hiçbir içerik bulamıyorum. Burada olduğum için içerik üretmeme gafletine kapılmak istemiyorum. Ama ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bilgisayarım İzmir'de, yani bütün materyallerim orada. Yazdığım metinler de orada. Şu anda e, kamerayı açtım ama ne yapacağımı bilemiyorum.
Efso, güç içinde.
This is fucking N F L guy man.
İçindeki gücü her zaman ortaya çıkartabilirsin. Eski yaptıklarına bak. Her şeyi ben mi söyleyeceğim sana kardeşim ya? Biraz kafayı çalıştır.
Wow. Evet, bu tarz durumlarda sıkılmamak için her zaman yanıma P S P'mi alırım. Ee, P S P'den rastgele bir oyun seçelim bakalım. Ee, en azından içerik üretmiş oluruz.
Damn, son, where'd you find this?
Crazy Creatures bin dokuz yüz doksan yapımı bir N E S oyunu. Ama oyundan ziyade hikayesi daha da ilginç. Çok oyunlu N E S kartuşları çocuklar için her zaman cezbedici olmuştur. Oldu da. Hatta bu kartuşlara ilgi o kadar fazlaydı ki Action elli iki ve Caltron altı yirmi bir dünyanın en kötü oyunlarına sahip olmasına rağmen fahiş fiyatlarla bu kasetleri satmış ve parayı da vurmuşlardı. Oyun yapımcısı Sachen de bu boşluktan faydalanmak için otuz oyun bir kartuşta şeklinde bangır bangır reklamlar yapmış, oyuncuların dikkatini üzerine çekmeyi başarmıştı. Ama burada unutulmaması gereken bir şey var. Nintendo'ya çoklu oyun kartuşu yaptık diyen oyun firmaları hiçbir zaman tatmin edici oyunlar çıkaramamıştı. Bunda da öyle oldu. Çocukların ilgisini çekmek ve para kazanmak için yapılan bu kartuşa çok büyük bir P R politikası eklendi. Zamanın en büyük güreşçisi ve sinema oyuncusu Hulk Hogan ve arkadaşları ta o zamanlarda e-spor hype'ını ve çılgın seyircileri zamanın ötesinde bir mizansenle ekranlara taşımayı başarmıştı. Bugün izlediğiniz e-spor maçlarında en olmadık yerde ulti yiyen adama karşı yapılan tepkisini ta o zamanlarda doksanlarda göstermeyi başarmıştı. Bu açıdan bu reklam filmi gerçekten, e, zamanın ötesinde bir değer taşıyor. Reklamda üç tane takım anlamsız bir şekilde bu kartuşları random oynuyorlardı. Neden orada oldukları anlaşılamayan <laughs> hakemler de puan veriyor. Seyirciler sürekli çılgınlar gibi bağırıp çağırıyor, alkışlıyor ve tabii ki kartuşun reklamı her fırsatta yapılıyordu.
İşin garip tarafı bu reklamı her seferinde yapmalarına rağmen otuz oyun bir kartuşta falan filan demelerine rağmen aslında kartuşun içinde sadece on beş oyun vardı. Yani kartuşu aldığınızda, kartuş elinize geçtiğinde sadece on beş oyun görecektiniz. Yani yarısını. Bu kartuşa tüketiciler nasıl bir tepki verdi, ne kadar sattı ve şirket daha sonra nereye kayboldu, bunları size bırakıyorum. Eğer konu ilginizi çektiyse araştırıp öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim esas konuya. Aslında ben Crazy Creatures oyununu sizlere anlatacaktım ama bu Sachen otuz in bir ya da on beş in bir, e, çoklu oyun kartuşunun içindeki oyundu bu. Oradan çıkma bir oyundu. O yüzden bunun hikayesine değinmeden edemedim. İsterseniz şimdi Crazy Creatures oyununa bir gelelim. Aslında bu oyun mouse'la ya da Android cihazlarda dokunarak oynanacak oyunlar klasmanına girebilir. Kedileri, köpekleri, yılanları, pembe filleri zaman limiti içerisinde eşitleyip yok ediyoruz. Harita büyüdükçe D-pad'e basmak ızdırap haline geliyor. Şaka yapmıyorum, gerçekten ızdırap haline geliyor yani basmak acı veriyor belli bir süre sonra. Ama bu kartuşun içindeki en iyi oyunlardan birisi buydu. İki kişiyle oynandığında size güzel bir eğlence sunuyordu. Fakat elli dolardan üç taksitle, bakın şaka yapmıyorum. üç taksitle elli dolardan, yani toplamda yüz elli dolar yapıyor bu oyun. İsterseniz şu şekilde hesaplayalım, bakın bu zamana göre kıyaslayalım. Red Dead Redemption on üç dolar doksan iki sent, God of War otuz dolar, Last of Us on iki dolar, Days Gone elli altı dolar yirmi beş sent, Sekiro otuz bir dolar altmış beş sent. Bunları alabilirsiniz yüz elli dolara, hatta üstüne para bile kalır. Dolar bazında hesaplayınca böyle tabii bir de Türk lirasına vurursam kim bilir ne olur. Velhasıl Sachen denilen şirketin eşeği boyayıp babasına tekrar geri nasıl sattığını öğrenmiş olduk. Ayrıca bu dünyanın hemen hemen ilk e-spor, e, reklamı olabilecek, e, büyük bir P R çalışmasını da gözler önüne sermişler. Bunları görmüş olduk. Daha bugüne kadar yapılmış o kadar çok çakallık örneği var ki size Caltron'dan ya da Action elli ikiden bahsetmedim. Onlar da, e, belki başka bir bölümde değinebiliriz. Ana Fengai, mutlu oldun mu? Nasıl içerik?
Bravo. Tıpkı benim gibi. Bu videonun nereden baksan iki yüz altmış beş neti var. Bravo. Benim kadar net çıkartabileceğini sanmıyorum ama hatırı sayılır derecede iyi bir performans gösterdiğini söyleyebilirim dostum.
Ah, bu adamı gördüğümde içimi böyle anlamsız bir huzur kaplıyor. Evet, en azından bugün sıkılmadım. Bu videoyu çektim ve akşama kadar büyük ihtimalle editlerim diye düşünüyorum. Ve uzun zamandır Efsane Saran günlükleri yapmamıştık. Bu da güzel bir bahane oldu. Evet, günlüklerle ilgili sormak isteyeceğiniz sorular varsa aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone olmayı da unutmayın. Yani bunu <laughs> söylemeyeyim yani. Bilirsiniz, herkes söylüyor bunu. Ama siz yine abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Innovation.